Sizlerle birlikte YouTube'dan bulduğum oyunlar serisine devam edeceğiz. Arkadaşlar bu videoyu üçüncü kere çekiyorum. Like atın lan. O kadar video çekiyorum, hakkımı görmüyorum. Sen de git lan şuradan. Hmm. Hazır mısınız arkadaşlar? Oradakiler öldü. Oradakiler yaşamıyor. Bana az önce şu ileride bir milyon tane kişi vardı. Şimdi yoklar. Şimdi arkadaşlar zıbam ke. Ya. Tamam. Zıbam ke. yirmi dört kişiye. yirmi dört kişiyi zıbam keledik arkadaşlar. Zıbam ke. Zıbam. Ateş gücü. Piçiu. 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 Az önce patladı lan bu. Ha. Şimdi anladım, tamam. Mermileri patlattım. Sen biraz daha yaklaş abi. Biraz daha. Biraz daha. Tamam artık git. Bunu çıkarma. Arkadaşlar sonu efsane olmadı mı? Tam da on ikiden. New power mı? Yani yeni yeni güç. Seni Allah cezanı versin. Vaa! Vaa! Az önce nah mı çektim ben? Lan eldivenin niye normal oldu? Story yazıyor. Hmm. Bunu almamın imkanı yok. Bunu almamın imkanı vay. Element. Reklam izleyerek açabiliriz. Arkadaşlar burayı durduralım. Arkadaşlar pi, pislik ya pisleme olup <laughs> aldım. Ha ha ha. Hadi devam. Devam ki. Donun lan. Abi bu ne güzelmiş lan.
Ne oldu lan? Lan. Hayır. Reklam yok. Zıbam ki. Patladı. İnterneti kapa. İyi, seksen. Şu kaya gücünü alacağım. Herkesin kafasına kafasına kaya, kaya sokmayacağım. Pıçı, pıçı. O ne lan? Bir dakika. O nasıl bir şey lan? Sumo dövüşçüsü gibi. Bana yaklaşamıyor bile lan. Arkadaşlar ne uğraşıyorsak. Bak şimdi. Seni biraz da yakalım. Maksat pişlik olsun diye. Nasıl bir pişlemelik yaptım sormayın. Neyse kaç dakika? üç dakika. Daha yeni başlamışız lan. Siz bir donun. Bakın arkadaş. Bu kadar muskalama. Ananı. Ananı yoğurtla kaplayayım. Bu ne lan? Hazır mısınız? Ve yeni gücümüz. Bir bok yaramadı ki lan. Bari be ve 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 bir şeyler bir yerden bir şeyler çıksın. Yanlış anlaşılmasın sakın ha. İyi şimdi spor. Ya bu kadar mı şanssız olunur? Ama ben merak ettiğim için reklam izleyip açacağım. Maksat pişirik olsun. İlk önce internet açayım. sekiz yıl sonra. Abimlerin odasındayken aslında hiç çekmemesi lazım ama neyse. Sorgulamıyorum. Abimlerin odası derken abimlerin odası benim de odam lan. Arkadaşlar Zıbam K gücünü kullanarak açtım sonunda. Depolama alanım. Bu, bu videoya kaydolmalı değil mi lan? Bu ne yapıyor bir de? O amanın anı. Amanın anı ama. <laughs> Bu ne ya? Adamın anasını ağlatıyor. Kafana göktaşı düştü, ölmedi. Kafasına göktaşı düştü. Hadi birazcık da soğutalım. Oğlum soğutmak daha iyi lan. Ee, hayır reklamın. Devam ki. Hazır mısınız ki? Zıbam ki.
Muchro ben olen damını deyfanım en anlaşmanı sen amashın iPhone uçunun amına hoşun Muchro ben ol damını deyfanım hen ben sen amashın iPhone Beep. Muchro ben olen damını deyfanım. Maç bana senin yom yeter. Yeter artık. Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum, bu ne? Yeter çiçek abbazlar, yeter. Rahat bırakın beni çiçek abbazlar. <laughs> Böyle bildiğin rakiplerimi işkence yapıyorum ya. Gittin. Sen de aşağı düşmedin mi yaprağım? Havana göktaşı atarım oğlum. Oğlum boss ayağa kalkamıyor. Rahmetli boss çok keriz adamdı. Rahmetli boss çok keriz adamdı. Reklam nasıl? Ha, çıkmadı. Bin, bin tane şeyim var. Hmm. Yes. Hmm, eldiven niye gitti? Tamam. Arkadaşlar artık tek atıyorum lan. Artık şakam yok. Hacı. Damlaya damlaya ne olur sizce? G Ö T. E bu bir atasözü oğlum. Arkadaşlar adam bana iyi sövüyor lan. Kafasına sekiz trilyon tane göktaşı attım. Böyle daha iyi nişan anlıyorum lan. sekiz yıl sonra. Hala vuramadım. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi herkes diyor. Neye? Ne bileyim ben neye? Arkadaşlar bin üç yüz otuz yedi. Ee, şimdi buna coin mi diyeceğim? Coin, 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 coin. Coin, coin. Arkadaşlar bakın şimdi size bir görev vereceğim. on kere mor vampir var diyebilir misiniz? Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor.